Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arm Wrestle Simulator iki çekiyorum. Şöyle kameramızı koyalım. Allah. İnşallah gözüküyordur, bakayım. Tam ayarladım. Evet arkadaşlar, en son siz bakınız, ben birazcık şey yaptım. Kasıldım siz yokken. Arkadaşlar bir önceki videomda R G B'yi alamamıştım. Şu an R G B takıyorum, bakın. Aktif diyor. İsterseniz hemen siz de rahat okuyun diye. Buradan Türk iş yapayım bunu. Daha rahat okursunuz. Bakın arkadaşlar, artık buraları yendik. Nükleer sığınağımıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada ee, bakın mutant mutant edebiliyorsunuz burada. Aşağı otomatik antrenman kısmı kelepçe var. Buradan kelepçeye çok önem vereceksiniz. Ee, neden? Çünkü arkadaşlar kelepçe olmadan <clears throat> kelepçe olmadan hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada kollarım fazla. Yani yok artık. Neyse arkadaşlar, ben bir geleceğim. Hemen bak. Arkadaşlar artık daha şeyler geldi yani. Ee, yılbaşı güncellemesi geldi oyuna, biliyorsunuz. yirmi üç yok yok. Ee, yirmi üç ne alaka? Neyse. Arkadaşlar hatırlıyorsanız ee, Noel için yeni yer oldu. Yeni yer oluştu. Ve bunda da Santa Merchant var. Buradan eşyalar alabiliyorsunuz. Çok da ben alacağım birazcık. Bunları alıyorum. Bunu almayacağım tabii ki. Çok kandırma. Aslında çok kandırma arkadaşlar. iki yüz K'ya niye yirmi beş milyonluk bir tane şey alayım ben.
Arkadaşlar burada gelirim, bunları yenelim. Arkadaşlar zaten oyunun önemli bir kısmı da zaten burada. Oyuna biliyorsunuz, Allah düştü. Şeker paraları eklendi. Candy Coins. Ve bu Christmas şeyi geldi. Christmas Pass. Ve en sonunda buzlu penguen diye bir şey var. Glowing Reindeer var. Biz Santa Pass almadığımız için. Arkadaşlar ben hızlı bitirmeyle uğraşmıyorum. Benim tek uğraştığım şey oyun amacına uğraşmak. Yani Robux sadece harcasam harcasam az harcarım. Yani en fazla sekiz Robux harcarım. Yani Robux için sadece dört yüz lira harcadım. Arkadaşlar. Daha harcamadım. Arkadaşlar bakın bu snowmanleri kasarken şöyle birazcık daha tam görebiliyorsunuz. Bakın alıştırma kısmında zaten ben bunlardan bol bol topladım. Bakın bol bol topladım. Şimdi bunlar ne yapıyor? Yorumlara inin. Tamam mı? Bunlar ne işe yarıyor? Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar her gün bu oyuna giriyorum. Ve en az bir iki saat çalışıyorum. Sonra da derslerimi çalışıp bu oyuna dönüyorum. Günümün çoğunu, çoğunu iki üç saatini bu oyunda geçiriyorum arkadaşlar. Çünkü bakın daha çok işimiz var. dört yüz seksen oldu. Arkadaşlar Noel Baba istediğim zaman yenebilirim. Farkındaysanız bir nokta yedi K gücüm var. Kameranın. Allah! Çok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Timeless'a geçeceğim. Universal'dayım. Ee, süper Süper Rabbit yapmıyorum asla. Çünkü bu arkadaşlar e, neydi onun adı? Dur lan bulayım bir. Heh. Arkadaşlar bu boş gördüğünüz boşluk üzeri nedeniyle yapmıyorum. Bu boşlukla geleceğim.
Ee, arkadaşlar sekiz yüz Q ile buraya geleceğim. Allah düştü oğlum, bu kamera ne kadar çok düşüyor ya. Bu arada arkadaşlar kamera düştüğü için çok özür dilerim. Sürekli düşürüyorum, ben de kalemlikten düşüyor. Ya da kayıyor altı, bilmiyorum. Size yakında güzel bir video çekeceğim. Mousepad videoları atacağım. Kağıttan neler yapılır o videoları filan atacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Mutant Kral sizden yüz kırk dokuz Q A istiyor ya. Aslında o kadar istemiyor arkadaşlar. Aslında sizden üç yüz Q A istiyor. Bakın. Ben bunlardan açmıyorum. Tabii ki de buradan günlük hediyelerden çıkan şeyleri yapıyorum. Böyle geliyorum, oyundan falan çıkıyorum. Oğlum yok artık ya. O kadar da kasamayız lan. Arkadaşlar bakın burada kasıyor. Ben şimdi bir bunu yüz elli T yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yüz yirmi T yapayım. Şu bakın parmağımla göstereceğim. Şurası. Orayı ben bir yüz yirmi T yapayım, geliyorum. Arkadaşlar aradan yaklaşık bir on beş yirmi dakika geçti. iki yüz T kasmış. Haberim bile olmadı. Arkadaşlar. Şimdi buradan geleceğiz. Bir de ellerden kullanacağız. Arkadaşlar bir de ellerden yapalım, geliyorum. Arkadaşlar videoyu devam edeyim mi diyeceğim. Arkadaşlar şaka mı? Şu an şaka mı? Şaka mı arkadaşlar? Kendime bir tane beklerken mousepad aldım. Bayağı bekledim. Arkadaşlar hiç haberim yok. Mousepad de çok kötüymüş oğlum. Kendim yaptım arkadaşlar mousepad'i. V I P kaynağı boş verin. Direkt bundan da kasılırız. El gücüne bakın. Alfa yüz bir saplar. Ani sürmeyen, sürmeyen, sen acı diyemiyorsun diyen. Akşam on sekiz dakika.
Arkadaşlar şey Alfa saplar. dört dört beş dur. sıfır sekiz. Ali sürmen. Sen acı yemiyorsun diyen. Kanka luck boost. Luck boost. İki luck boost'um geldi. God boost. yirmi bile gelmedi. Luck boost'umuzu al. Arkadaşlar şimdi her şeyi otomatik en iyisini alacağım. İzleyin. Bak bak. Evciller en iyisinde. İzler en iyisinde. Kollar en iyisinde. Ama tabii ki de ben buradan kasa açacağım. Open all. Oha oğlum. Kaç tane? Şaka. Pırlanta kasasından çıktı. Bazen birilerine satıyorum onu. Fikriye falan satıyorum. Kasaları en azından şey yapıyoruz.
Haydi oğlum.
Ne?
Beş dakikan doldu.
Beş dakika vermedin ki sen bana.
Gazla.
Ya bırak, video çekiyorum şimdi.
Haydi.
Video çekiyorum, video çekiyorum, video çekiyorum.
Gazını al, gazını göreyim.
Anla bir.
Gazını hadi.
Ya video çekiyorum.
Tamam bitir hadi, çabuk ol.
Arkadaşlar neyse. Üçüncü bölümde görüşürüz. Hop. Görüşürüz ve bay bay.